Sevgili canlar, herkese merhaba. Bu videomuzda doğanın ve denizin müthiş güzelliğiyle sizleri karşılayan Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Sizler de doğa içinde yeşilin ve mavinin birleştiği noktada oksijeni bol, tertemiz havasıyla şehrin gürültüsünden uzak ama bir o kadar da yakın, kısa bir yürüyüş ile masmavi sulara ulaşabileceğiniz bu noktada yaşamak ister miydiniz? Eğer öyleyse konusunda uzman, bölgeye hakim gayrimenkul danışmanlarımız ile sol üst köşede bulunan numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Yorganlarınızı pikeler ile değiştirin. Kırlangıçlar eşliğinde bir kahvaltı için Ege'ye gelin. Kendi meskeninizi bulun, biz size yardım edelim. Yatırıma uygun, keyifle, dört mevsim rahatlıkla yaşayabileceğiniz Fevzi Paşa'nın tüm eşsiz güzelliğine hakim yedi blok yirmi sekiz adet iki artı bir daireden oluşan iki adet yüzme havuzlu, özel otopark alanı, güvenlikli, denize yürüme mesafesinde nezih bir site içerisinde evimiz sizleri bekliyor. Evlerimizin iskanı alınmış olup herhangi bir altyapı sorunu bulunmamaktadır. Firmamız satış öncesi ve sonrası tüm sorumluluklarını yerine getirmektedir. İyi bir emlakçı satış sonrası kaybolmamalıdır. Daha detaylı bilgi ve yer gösterimi için bizimle iletişime geçiniz. Değerli dostlar, videolarımızda hepinizin de fark ettiği üzere fiyat belirtmiyoruz. Çelişkili gibi görünen bu durumu açıklayacak değişkenler enflasyon ve faizdir. Günümüzde ekonomideki hızlı dalgalanmalar sebebiyle fiyatlar gün ve gün birbirini tutmadığı gibi bu inşaat sektöründe de etkisini çok büyük hissettirmiştir. Bugün buradan vereceğim fiyatın kısa sürede değişkenlik gösterebileceği ihtimali yüksek olduğu için sizleri doğru bilgilendirebilmek adına fiyat bilgisi belirtilmemektedir. Müşterimizin irtibata geçtiği tarihte fiyat güncel bilgisi alınıp sizlere sunulmasının doğru olduğu kanaatindeyiz. Bu anlamda anlayışınız için şimdiden teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler.